Merhabalar sevgili öğrenciler. Ben uzman psikolojik danışman ve rehber öğretmen Özgenur Korkın. Bugün sizlere geçen yıl açılan ve bana göre teknik eğitimde çok çok iyi bir noktada olan bir okulumuzdan bahsetmek istiyorum. Belki tercih döneminde bu okulu merak edip yazmayı düşünen öğrencilerimiz olabilir. Aselsan Teknik Lisesi'ni bu videoda kısaca hangi ilde bulunduğu, kaç yıllık bir eğitim verdiği, hangi alanlarda eğitimlerinin olduğu, diğer teknik liselerden farkının ne olduğu ve en önemlisi hangi öğrencilerin bu okulu tercih etmesi gerektiği ile ilgili biraz değerlendireceğiz. Benim kısaca Aselsan Lisesi diye adlandırdığım Aselsan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Ankara'da bulunuyor sevgili öğrenciler. Birinci yıl, yani dokuzuncu sınıftan önce bir hazırlık eğitimi mevcut bu okulun. Bir yıllık bir İngilizce hazırlık eğitimi aldıktan sonra dört yılda normal lise eğitimini alıyorsunuz. Yani beş yıllık bir eğitimi var. Okulda bulunan alanlar elektrik elektronik teknolojisi alanı ve makine teknolojisi alanı olmak üzere şu anda iki tane. Her iki bölümde altmışar tane öğrenciyle eğitim öğretim hayatına devam ediyor. Her yıl altmış öğrenci alıyor. Okulun şu anda kaç öğrencisi var diye soracak olursanız iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılında hayatına başlayan bu okulda şu anda doksan sekiz tane erkek, yirmi iki tane kız öğrenci var. Bu yıl tabii ki ikinci yıl öğrencileri geldiğinde bu sayı artık iki yüz kırk gibi bir rakama ulaşmış olacak. Okulu il dışından tercih edecek öğrenciler için önemli bir soru tabii ki pansiyon olup olmadığı. Okulun şu an itibariyle kendine ait bir pansiyonu mevcut değil. Ancak diğer milli eğitimde de pansiyonu olmayan okullarda olduğu gibi uygun ve yakın bir, e, pansiyona öğrencileri burada yerleştirme noktasında milli eğitim yardımcı oluyor öğrencilere. Öğrencilerimizin en çok merak ettiği sorulardan bir tanesi de Aselsan Lisesi'nin iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim sezonuna başlarken, yani iki bin on dokuz L G S'de hangi yüzdelik dilimdeki öğrencileri aldığı. Buna da şu şekilde yanıt vereceğim. Elektrik elektronik teknolojisi alanında sevgili gençler en son yerleşen öğrencinin yüzdelik dilimi yüzde sekiz, en iyi yerleşen yüzdelik dilimi ise yüzde sıfır nokta kırk altı idi. Yani pek çok fen lisesini tutan öğrencilerin de te-, tercih ettiği bir okul olarak görünüyor şu anda Aselsan. Makine teknolojisi alanındaysa en son yerleşen öğrencinin yüzdelik dilimi yüzde dokuz nokta yetmiş beş. Yani geçen yıl yüzde onda ve tercih etmiş olan öğrencilerin okula yerleşebilmiş olduğunu görüyoruz. Ancak bu yıl ve önümüzdeki yıllarda ben giderek bu okulun puanının yükseleceğini, yüzdelik diliminde giderek daha da iyi bir hal alacağını düşünüyorum. E, o nedenle yükselen bir grafik çizeceğinden emin olduğum okullardan bir tanesi. Bu yıl iki bin yirmi yılında tabii yüzdelik dilim tercih eden yine öğrencilere göre şekillenecek ama biraz daha iyi bir ve yüksek bir sonuçla kapattığını görebiliriz bence bu okulun.
Ve nihayetinde hangi okula giderseniz gidin sizin daha da iyi bir şekilde kendini geliştirmiş olarak çıkmanız önemli. Hangi okulda olduğunuzdan ziyade o okulun eğitim öğretim sürecinde size neler kattığı, sizin oradan neleri ekstra alabildiğiniz ve iş yaşamında sizi nelerin bir tık daha öne geçirebileceği önemli oluyor. Bu nedenle Aselsan Lisesi'nin sizin ne şekillerde gelişebileceğini, geliştirebileceğine birazcık bakalım. Bu konuda yaptığım araştırmalarda da bulduğum bazı sonuçlara ulaştım. Mesela Aselsan Lisesi'nde öğrencilerin zaten bir dil hazırlığının oluyor olması aslında onları iş hayatlarında ve gelecek yaşantılarında öne çıkaran bir adım. Bunun yanı sıra gerçi pek çok Milli Eğitim Okulu'nda uygulanan Erasmus projeleri Aselsan'da da yine uygulanmaya devam ediyor. Ancak çok fazla okulda göremediğimiz Model United Nations çalışmaları da bu projelerde yine Aselsan Lisesi'nde mevcut olarak devam ediyor. Bunun haricinde Aselsan'ın aslında en önemli noktalarından bir tanesi bana göre öğrencilerin doğrudan projeler üzerinden çalışma imkanına, projeler üzerinden gelişimlerini sürdürme ve öğrenmelerinin desteklenmesi noktasında okulun çok büyük bir katkısının olması. Ayrıca okulda öğrencinin öğrencilik yaşamına devam ederken girebileceği bazı kulüpler olduğunu gördüm. Bu kulüplerde tamamen öğrencinin buradaki akademik gelişimine paralel olarak ayarlanmış bir takım kulüpler. Örneğin benim bulduğum kadarıyla dijital görüntü ve ses kayıt atölyesi, dijital oyun tasarım atölyesi, akıl oyunları atölyesi, mekatronik yapay zeka atölyesi gibi atölyelerde öğrencilerin hizmetine sunulmuş vaziyette bu lisede. Bunun haricinde spor salonu, fitness salonu, doğa ve kış sporları gibi öğrencinin fiziksel gelişimini de sürdürebileceği, bu açıdan da öğrenciyi destekleyen kulüplerin olduğunu görebiliyoruz. Peki hocam, bir sürü teknik lise var. Aselsan'ın bunlardan farkı ne diye soracak olursanız sevgili gençler, okul doğrudan Aselsan tarafından sunulan teknik imkanlara sahip. Yani bazı okullarda, teknik imkanlarda, teknik liselerde cihazla ilgili yetersizlik yaşanabiliyorken Aselsan'da böyle bir durum mümkün değil. Hem öğrenci sayısının azlığı sebebiyle, hem sadece iki alan olması sebebiyle ve Aselsan'ın sunduğu destek sebebiyle öğrenciler okulda eğitim öğretimlerini cihazlarla doğrudan etkileşim halinde sürdürebiliyorlar. Bunun haricinde gençler, Aselsan'da staj imkanı var Aselsan Lisesi öğrencilerinin. Aselsan'dan ilgili kriterleri sağlarlarsa, ki buradaki kriterleri Aselsan'ın kendisi belirliyor, oradan burs imkanları var. Bunun haricinde eğer Aselsan Lisesi'nden mezun olan bir öğrenci mühendislik alanında eğitim alırsa ve bu Aselsan'daki var olan mühendislik alanlarından bir tanesi ise yüksek öğrenimde burs alma imkanına sahip oluyor Aselsan'da. Hadi diyelim ki üniversiteyi de okudu, mühendisliği de bitirdi öğrenci. Bu sefer gençler mezuniyet sonrasında eğer ki Aselsan'da öğrenci çalışmak isterse istihdam konusunda bir önceliğe sahip oluyor. Bu da öğrencinin lise yaşantısı ile yüksek öğrenim yaşantısını, yani üniversite yaşantısını destekler nitelikte bir harç görevi görüyor burada lise. Ki bu da günümüz koşullarında çok çok iyi ve öğrenciler açısından çok faydalı bir durum.
Ve son olarak geldik en önemli soruya. Evet, okul iyi, güzel, imkanları çok güzel ama ben bu okulu tercih etmeli miyim? Puanım da var, yüzdelik dilimim de tutuyor. Gençler, bu sorunun cevabı aslında sizin kendi içinizde. Yani sizin hangi alanda ne kadar yeteneğiniz var ve en önemlisi hangi alana ne kadar ilgi duyuyorsunuz, bunu ancak siz bilebilirsiniz. Eğer ki ben mekanik düşünmeyi seviyorum, ben üretmeyi seviyorum ve bu faaliyetlerle uğraşmak benim için bir hobi gibi, ben bunlarla meşgul olmayı seviyorum. Ben teknolojiyi kullanan değil de teknolojiyi geliştiren olmak istiyorum. Bir şeyler üreten olmak istiyorum. Yeni baştan projeler yapan ve bu projelerle topluma, dünyaya, insanlığa katkı sunmayı hedefleyen bir kişiyim diyorsanız, teknik lise türlerinde Aselsan bence tercih edebileceğiniz en güzel liseler arasında. Bunun haricinde öğrencim için şu anda on üç on dört yaşlarındasınız. Lise tercihinde doğrudan bir mekanik alana yönlenmek, doğrudan bir mühendislik alanının bir alt dalına yönlenmek belki zorlayıcı bir karar olabilir. Bu durumda da bu liseyi biraz daha detaylı araştırmanız, eğer hatta mümkünse gidip bir bakmanız, oradaki imkanları ve koşulları bir görmeniz sizin için çok daha faydalı olacaktır. Bu noktada hangi alanda yeteneğiniz ve ilginiz olduğu ile ilgili sizi en iyi tanıyan kişiler bence okul rehber öğretmenlerinizdir. Bunlarla da mutlaka görüşün. Onların da fikrini alın. Onlar da size mutlaka testlerle, bir takım gözlemlerle yardımcı olacaklardır. Bunun haricinde kendi ilgi yetenekleriniz ve değerleriniz, eğer ki bu alanda, bu tarz alanlarda eğitim almayı istiyorsa, buna uygun bir yapıdaysanız bence tercihleriniz arasında olabilecek okullardan bir tanesi. Ee, gelişim açısından en iyi faydalanabileceğiniz okullar arasında gösterebileceklerimden belki de ilk onda yer alan okullardan bir tanesi Aselsan Lisesi. Dinlediğiniz için teşekkürler. Sorularınız varsa aşağıdan yazabilirsiniz. Mailden de ulaşabilirsiniz. Tercih döneminde şimdiden hepinize kolaylıklar dilerim.